Kim çalışır gün aydınlansın diye? Kim taşır güneş ışığını? Ve kim dağıtır kardeş payıyla bütün ülkelere? Kim çalışır gece aydınlansın diye? Kim taşır ay ışığını? Ve kim dağıtır kardeş payıyla bütün ülkelere? Kim çalışır ağaçlar büyüsün diye? Kim taşır yağmur damlalarını? Ve kim dağıtır kardeş payıyla bütün ülkelere? Kim düşürür yüreği sevdaya ve kim kaldırır sevdayı huzura? Kim rüyasında kimi görür de uyandığında ağlar? O gözyaşlarına dokundukça yüreğim nasıl da yanar? Kim, kim bunu anlar? Ey geçici hayata taht kuran yıkıcı bedenler! Yetmez mi gündüzler, aydınlık değil mi geceler? Çalarsın güneşi de, adalet dedikçe benim küçük kardeşim, bombalar yağar çizdiği resimlere. Ağlar geceleri, yüreği intikam dolar. Küçük bir çocuğa intikam duygusunu öğretmek ne demektir bilseniz, ah bir bilseniz, bilmezsiniz, şerefsizsiniz. Benim küçük kardeşim üşüdükçe ayakları kardeşini örter. Acıkır karnı, kardeşine saklar birazını. Pencereyi açar, yarının resmi bugün de. Yağar bombalar, etrafı kaplar dumanlar, kurşun sesleri duyulur, yankılanır feryatlar. Ey şunun bunun torunu, gücünü dolardan alan orospu çocuğu. Kim basar parayı, kim için ve kimin aklına parayı bulmak gelir, sanki senin için. Soysuz senin piçin. Benim küçük kardeşim biliyor yaşamak ne için. Hayalinde dolaşmak var bahçelerinde cennetin. Masuma zulüm edenin, siyahın kulağına eğilip beyaza küfür ettiğinin, beyazın kulağına eğilip düşmanındır siyah diyenin, mekanı dibidir cehennemin. Anlayamazsın, yanar, yanar, öyle bir yanar ki hücrelerin ve benim küçük kardeşim görse ağlar haline. Ağlar çocuk o, ağlar insan o. Ağlar ağlayamadığın günahına, anlayamadığın dünyaya, uyanamadığın rüyaya.